Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Tahsinson. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar özel oyuncu simgesini aldım arkadaşlar. Altın bire ulaştığımdan dolayı aldım. Şimdi o size soracağım, siz aldınız mı? Yorumlarda belirtin arkadaşlar. Beğendiniz mi? Size de sormak istiyorum arkadaşlar. Baykuş şeklinde e, yani hani çok fena değil. Diğerleriyle de bir ka- karşılaştırma yaparız. Şöyle bir alalım biz de. Özel oyuncu simgesini aldık arkadaşlar. Şöyle bakalım bizde neler varmış bir bakalım. Arkadaşlar baktığımız zaman bizde neler varmış? Yani hani bu yani ben bu şeydeki Brawl Pass sezonları içerisinde en çok beğen-, beğendiğim arkadaşlar, ben bunu çok beğendim. Sizce nasıl bilmiyorum, şu baykuş simgesi size de sormak istiyorum. Ee, çok fena gözükmüyor bence. Ee, ama yine on üzerinden ben altı puan falan veriyorum arkadaşlar. Sizce siz kaç puan verirsiniz? Yorumlarda belirtin arkadaşlar. Bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Sadece özel simgeyi alacağım. Bu arada arkadaşlar e, şuradaki Byron e, kostümünü de çok beğendim. E, bunun için de e, yıldız puanlarını biriktiriyorum. Bakalım yıldız puanlarıyla alabileceğim mi? altmış beş gün var daha, sezonun bitmesine de bayağı var zaten. E, bunu almaya çalışacağım arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.